Eski ilişkinizle alakalı nasıl bağ koparabilirsiniz ve nasıl şimdi bulunduğunuz ilişkide nasıl bunu şifalandırabilirsiniz? Eş yüzleşmesi yapıyoruz. Çoğu kişiler soruyorlar. Biz nefes çalışması yaptık, biz karma temizleme yaptık, biz bir sürü şeyler yaptık ama her zaman aynı tekrarlama oluyor bizim hayatımızda. Aynı kişi ben bir daha çekiyorum. Aynı karakteri bir daha çekiyorum. Yani hep benim ilişkimde anne ve baba oluyorum aynı ilişkimde. Halbuki mesela biri gitti, başka biri geldi ama aynı karakter oluyor. Niye siz çekiyorsunuz bu karakterler? Burada biraz durmamız lazım ve eski ilişkilerinizle alakalı bir yüzleşme yapmanız lazım. Çünkü orada bir sürü yarımlık kaldı. Bazı şeyler tamamlanmadı. Bazı şeyler şifalandırmadı. Nasıl bunu şifalandırabilirsiniz? Arkadaşlar bu çalışma yirmi bir gün içinde yaparsınız. İsterseniz uzanarak veya isterseniz oturarak. Ben şimdi oturarak size yapacağım. Göstereceğim sizi. Bu şekilde isterseniz burada vurabilirsiniz. İsterseniz burada bu şekilde vurabilirsiniz. Ben şimdi sadece burada vuracağım. Şimdi ilk sakin bir ortam içinde kimse sizin odanıza geçmeyecek şekilde rahat bir şekilde giyersiniz. Uzanırsınız rahat alan içinde. Şimdi çalışmaya başlıyorum. Bunu yüksek sesle yapmalısınız. Şimdi ilk kimden ben en çok sıkıntı yaşadım ilişkim içinde? Geçmişe bakıyorum. Veya şimdi benim ilişkime bakıyorum. Nasıl bir ilişki içinde yaşıyorum? Hangi tekrarı ben yaşıyorum acaba? Ya da annemin şansını mı ben aldım? Annemin, yoksa gerçekten bu benim döngüm. Bu benim döngümsem ve bu benim yanlış, yanlış seçimimse şimdi bu yüzleşme, eş yüzleşmesi veya eskiyle alakalı partner yüzleşmesi çok harika fayda olacak sizin için. Başlıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz gözlerimizi. Şimdi hatırlıyoruz. Hatırlıyorsunuz. Kiminle alakalı bu yüzleşme? İsterseniz şimdiki sizin ilişkiniz için veya eskiyle alakalı o şahsı, o kişiyi hayal edin. Sizin gözleriniz içine, önüne olsun ve onun gözlerine bakarak ne hissediyorsunuz? Ona baktığınız zaman ne hissediyorsunuz? Kızgınlık var mı? Kırgınlık var mı? Değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu var mı? Vücudunuzda nerede ağırlık hissediyorsunuz? Rahim bölgesinde mi? Meme bölgesinde mi? Çünkü meme ve rahim bunlar dişil enerjiyle alakalı. Ben bir dişilim. Evet, konsantre yapıyoruz. Sıkışma nerede oldu? Ve başlıyoruz. Onun gözlerine bakarak. Ben kendimi bu ilişki içinde çok değersiz ve yetersiz gördüm, görüyorum. Acaba çok sorular sordum. Acaba ben sevilmeye layık değil miyim? Neden bu ilişki içinde ben bunları yaşıyorum? Neden anne ve baba, neden erkek ve kadın aynı anda bu roller yaşıyorum? Benden mi hata var? Ben çok mu taviz verdim? Çok mu emek verdim? Çok mu verici oldum? Yoksa ben sevgiye layık biri değil miyim?
Nasıl bir döngü içindeyim? Bu kadar emek verdim, bu kadar çaba gösterdim. Bu kadar kendimden vazgeçtim, bu kadar fedakarlık yaptım. Ama bakıyorum hiçbir şey değişmiyor. Aksine çok daha değersiz oluyorum. Kendimi kaybettim. Benim enerjimi kaybettim. Benim gülüşümü kaybettim. Onun gözlerine bakarak hissedin. Nerede ağırlık var sizin vücudunuzda? Omurgada mı? Karnınızda mı? Hangi bölgede var? Şimdi sizin sırtınız dönün, gitmeye çalışın. Ona diyerek ben seni affediyorum. Seninle yaşadığım tüm duygular için ben kendimi suçluyorum, ben suçluyum. Ben bu duygu içinde olmayı seçtim. Bu benim seçimim. Ama bu sınav ben yaşadım. Sonsuzluğa kadar yaşadım. Çok kötü yaşadım. Çok sıkıntılı yaşadım. Seni affediyorum. Kendime de affediyorum. Kalbime affediyorum. Sonsuzluğa kadar bu ilişkiden özgürleşiyorum. Ve bu şekilde ben kendimle barışıklıyım. Dokunduğum her şeyden harika sevgi alıyorum. Sevgi bana akıyor. Geleceğime bakıyorum. Doğadan, gökyüzünden, akrabalarımdan, benim etrafımdaki insanlardan, doğadan sevgi alıyorum. Dokunduğum her şeyden sevgi alıyorum. Geleceğe çok iyi ve harika bir şekilde bakıyorum. Ben tüm ve bütünüm. Ben tüm ve bütünüm. Ben tüm ve bütünüm. Dişil enerjim en önemli alan benim için. Değerliyim, yeterliyim, bedenimi seviyorum. Harika mucizeler, çok güzel mucizeler gerçekleşiyor. Geçmiş geçmişe kaldı. Affediyorum, kabul ediyorum ve serbest bırakıyorum, özgürleşiyorum. Şimdi kendinizi uzun giriş içinde hayal edin. Sizi hedefinize doğru bakın. Niyetler söyleyin. Bu çalışma yirmi bir gün devam edin. Harika enerjiler içinde olursunuz. Bu çalışmayı kesinlikle kesinlikle yapın. Gelecek videolar baba yüzleşmesi ve anne yüzleşmesi, sizden ait değil sıkıntılar, karma şekilde bu yüzleşmeler koyacağım. Paylaşacağım Allah'ın izniyle. Ama bu çalışma yapın siz ve bana yazın nasıl harika dönüşler alacaksınız. Bunları ben okuyacağım ve size cevap vereceğim. Benimle paylaşın. Ne hissettiniz, ne yaşadınız, nasıl değişiklik oldu sizin ilişki hayatınızda veya ilişki alanınızda. Bunlar hatta siz evliyken yaptığınız zaman yirmi bir gün sonra bakacaksınız sizin ilişkiniz hatta şifalandırmaya başladı. Benimle paylaşın. Sizi bekliyorum, seviyorum. Harikasınız.